Zenginlik sizin için nedir?
¿Qué es la riqueza?
Pompa de jabón.
Sabun köpüğü.
Sabun köpüğü.
Zenginlik sabun köpüğüdür, uçup gider diyor. Konuşurken dokunuyor, gözlerin ta derinine bakıyor. Araya uzun mesafeler koymayan, insanı, insanını yani halkını anlamaya çalışan, malsız, mülksüz, korumasız, saraysız bir devlet başkanı. Uruguay'ın eski lideri Jose Mujica Türkiye'ye geldi.
Se queda acá.
Benim hayat felsefem çok basit. Yaşamak için az şeye ihtiyacımız var. Ayrıca da yaşlıyız. Benim bildiğim kadarıyla para ve zenginlik diğer dünyaya götürülemiyor.
Para öbür dünyaya götürülmeyeceğine göre paylaşmam gerek diyerek devlet başkanlığı yaptığı süre boyunca aylık on iki bin dolarlık gelirinin yüzde doksanını hayır kurumlarına bağışladı Mujica. Sizin yaşam tarzınız halkınıza ne kazandırdı?
Ve bir başkanın hani sıradan bir insandan farklı olmadığını anladılar.
Y no es un dios, no es un monarca, cumple una función,
Allah değil, bir kral değil. Bir görevi var, onu tamamlıyor.
se tiene que ir y viene otro.
Gitmesi lazım ve yerine başkası da gelecek.
Bir eşi, bir evi, küçük bir tarlası, kendi tamir ettiği traktörü ve tek korumam dediği köpeği var. Bir de tutkusu. Jose Mujica'nın tek lüksü var, o da makam aracı. Türkiye ziyareti boyunca tıpkı ülkesinde olduğu gibi tosbayla dolaşacak. Kendisine yetmiş üç model bu araç tahsis edildi. Dünyanın en fakir devlet başkanı olarak tanınan ama ısrarla asıl zengin benim diyen Mujica on gün boyunca Türkiye'de olacak.
Gracias.